Sen etmedin.
Manyak laf.
Ya oğlum çıkın gidin şuradan ya.
Manyak laf.
Evet pezevenkim, ananı satıyorum senin ananı.
Manyak. Manyak laf. Oğlum çık git lan şuradan salak.
Yedi sülalene, yedi sülalene.
Oğlum senin gelmişini
Oğlum
Ananı pezevenkim, satıyorum ananı.
geçmişini sikerim bak.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Bak Şahin.
Oğlum çıkın gidin şuradan bak.
Şahin. Şahin benim ağzımı bozmayın oğlum bak.
Şahin siksin seni.
Oo, manyak laf beyler. Görüyorum burada birkaç mest komiser. Kılıktan kılığa giriyorsunuz ayıp beyler. Üzüyorsunuz ama handinizi cicişler. Azıcık kafiye var beyler. Birkaç eleman var yeni sikikler. İnan. Hmm. Anlatsan anlamıyor pilişler, tavuğa benzeyen koca koca herifler. Popüler kültüre ayak uydurmak için iki öğün McDonald's'ta hamburger kemiren hamburger kızlarımız. Kendinize gelin kızlar. Kendinize gelin kızlar. Platonik, melankolik ayaklarını bırakın kızlar. Azıcık kendiniz olun. Bundan iki yıl önce Face'te aşk sözü paylaşan bütün elemanları sildim. Neyse ki. Neyse ki. Neyse ki.